Öyle oturmak yok. Gelin çadırlarınızı kurun bakalım. Böyle yan gel yat yok. Gel çalışacağız. Çadırı kurmadan önce altını temizlememiz lazım. Yoksa gece yatarken şu taş var ya, size zulüm olur, sırtınıza batar. Uyuyamazsınız. Önce bir temizleyelim altını buranın.
Hocam çadır madır iyi de bize bundan bahsedilmedi ki.
Bu çadırı hiç kurmamıştım ama kurarız.
Şöyle. İnek sağacağız, çapa yapacağız. Ben alışkınım tabii, ben köylü çocuğum. Arkadaşlarım düşünsün onları.
Hey gidi koca dünya, gam yükümü süzdüm. Söyle söyle fani dünya, dert küpümü süzdüm.
Şu an Çağlayan'dayız. Biraz doğal yaşamı görsünler, zorluğu görsünler, biraz kıymet bilsinler istiyoruz.
Evet, kampta yapacağız. Güzel bir deneyim olacak. Tezekte mi toplayacağız? Ama onlar toplamayabilir. Ben toplarım. Biz de köy çocuğuyuz yani, gördük geçirdik sonuç olarak. İnternetle büyümüyoruz. Biz de deriniz.